Selamun aleyküm Bilal emmi. Aleyküm selam Kıdır. Nasılsın? İyiydi, iyi olsun be emmi. Sende ne var ne yok. Çoluk çocuk nasıl inşallah? Niye geldin la buraya? Torpaklar için tabi ki emmi. Neye geleyim ki başka? Torpakları ver, bu olay burada bitsin. Uzatmayalım. Ben toprak toprak vermem sana. <gülüyor> Benden <gülüyor> Hiç bir sikim alamam. Bana ve sana vermezsen sike sike vereceğim. Arhamda duran baba yiğitleri görüyor musun sen? Adamın anasını sikerler valla. Eee kalabalık olabilirsiniz. Ney ney? Kalaba mı? Hamza! <laughs> <laughs> Koti yemedellam Süleyman'ın. Ne oldu? Aşerin gizle. Bir yuva bekleyin. Oh. Kimi görür? Abi Süleyman'ın işi var biraz. Ne işi lan? Paraya gitmiş abi kendisi. <gülüyor> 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 Ananı sekeyim. Kutu Süleyman'ı görüyor musun bana? Atmış kar ya manakoy. Vurmuş bana. Sabah çiçeği gibi de beni görünüyor ya. Vay amına koyun biz ne zaman çıkacaksak. Kimsin lan bebek? Kim ağrıyor ya. Nasıl siktiysem karıyı. Beni Bilal mi gönderdi. Derhal senin yanında görmek istiyormuş abi. Bek sinirliydi abi valla o ya. Seni bekliyorlar. Tövbe ya tövbe. <gülüyor> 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 ya Süleyman abi sen ne kadar sikici bir adamsın ya. Abi sikilecek amcık bırakmadın ya. Bütün silahların böyleymiş abi galiba. Özellikle de dedem bek benim. Süleyman abi vallahi karizmana hastayım abi ya. Sikişmek sana göre bir sanat değil mi abi? Sanat. Ama herkes bu sanattan anlamıyor değil mi? Büyüyünce sen de sikersin yiyen. Hadi eyvallah. Selamünaleyküm aleyküm beyler. Neredesin lan? Çağıran Hı? İki tane karı vardı. Anca bitti işim. Süleyman! Gelin bu işten vazgeçek. Telefonmasın olmasın bunca babayı Süleyman. Hem sen ayı boğan gibi adamla nasıl mücadele edeceksin Süleyman? Amına kor vallahi. Kılıç kuşananındır emmi, Çekil yolumdan. Bir ananı sikeyim de gör, ay oğlu ayının oğlu. Amına koymaya geliyorum ha. Siki tuttular gayrı amına koyayım. Sikici anasını. Hadi, destekleyin beni. Destek istiyorum sizden. <gülüyor> <gülüyor> yeah Allah, that's dude uh-huh i sent a Amına koydum onun. Hepinizin sonu böyle olacak. Ne yaptın sen yiyen yav? Sarıların silo derler bu topraklarda. Sarıların mı? Sarıların silo sen misin? Bileydim vallahi de ölçülmezdim sizi. Şunu al. Al oğlum çekinme. Asa senin olsun dayı. Götüne sokarsın. Götü de bek kalmış pedemenkin be